Türkiye'de kıyı şekillendirmesi dediğimizde burada kıyı şekillerimiz var, artı kıyı tiplerimiz var. Peki Türkiye'de kıyı şekillendirmesinde özellikle dalgalardan sonra en önemli olarak dikkate aldığımız nokta yer şekilleri ve özellikle de dağların kıyıya göre uzanışıdır. Dağlar kıyıya paralelse farklı kıyı şekilleri ve tiplerini görüyoruz. İşte dik uzanırsa farklı kıyı tipleri ve şekillerini görüyoruz. Onları da zaten konumuz içerisinde dikkate alacağız. Peki biz önce Türkiye'de görülen bazı önemli şekillerimize bakalım. Dalgalar hangi şekilleri oluşturuyor Türkiye'de? Örneğin aşındırma şekilleriyle başlayalım ve D K S S'e soralım. Türkiye'de hangi aşındırma şekli var?
Hocam aşındırma şekilleri içinde falezler falan.
Falez var. Başka var mı?
Ee, falez dışında başka yok.
Falez var diyorsun. Yine falez var. Yine falez var. O zaman daha fazla uzatmadan biz neyle devam edelim? Falezle devam edelim. Şimdi falez en önemli ve Türkiye'de görülen, tabii dünyada tek bu değil. Türkiye'de görülen en önemli aşındırma, dalga aşındırma şeklimiz falezdir. Peki falez oluşması için ya da oluşumu kısmında neleri dikkate almamız gerekiyor? Ki dağların hemen nereden başlaması gerekiyor? Kıyıdan. Çünkü dalgalar gelip onları ne yapacak? Aşındıracak. Ve alt kısmı aşındırınca üst kısım ne yapacak? Düşecek. İşte orada oluşan dikliğe ne diyoruz? Falez ya da yalıyar adını veriyoruz. Ki dağlar kıyıya paralel uzanmalı ve hemen nereden başlamalı? Kıyı kesimden başlamalıdır. Peki Türkiye'de daha çok bunları nerede görebiliriz? Özellikle Karadeniz ve Akdeniz'de biz falezleri daha çok görüyoruz. Özellikle de Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz ve Teke Taşeli'nin olduğu kısımlarda Akdeniz'de biz daha çok falezlere rastlıyoruz arkadaşlar. Tabi bu alanları unutmayın çünkü sorularda bunlar yine çok fazla kullanacağımız örnekler olacaktır. Peki falezleri dikkate aldığımızda rüzgar bunların oluşumunda dolaylı bir etkiye sahiptir diyoruz. Çünkü bunu oluşturan dış kuvvetimiz dalgalar. Dalgaları oluşturan en önemli faktörlerden birisi de rüzgardır. Yani rüzgar şekli değil, dalga aşınım şekli ama rüzgar da dolaylı olarak burada ne yapıyor? Etkili olabiliyor. Peki gelelim biriktirme şekillerine. İşte yaz dönemi geldiğinde herkes e, özellikle tatile gidiyor ve o kıyıdaki plajlar, kumsallar bizim biriktirme şekillerimizi oluşturuyor. Bunun dışında kıyı okları, kıyı setleri gibi kavramlar var ama en çok çıkacaklara bakarsak.
Ne var burada? Kıyı set gölü olarak da ifade ettiğimiz, deniz kulağı olarak da söylediğimiz lagünler var. Kıyı setleri özellikle koy ya da körfezin önünü kapatıyordu. Orada oluşan kısma biz lagün ya da deniz kulağı adını veriyoruz. İşte Büyükçekmece, Küçükçekmece gibi örneklerimizi burada yine arttırabiliriz. Peki tombolo diğer adıyla saplı ada. Şimdi saplı ada deyince de işte orada o oluşumu sağlayacak faktör yine dalgamız. Dalgaların getirdiği kumullar adayla ne arasına birikiyor? Kara arasına birikiyor. O bağlantıyı sağlayınca artık ben ona ada diyemiyorum, yarımada diyorum. İşte bu tür yarımadalara ben tombolo adını veriyorum. Şimdi en iyi örneklere bakarsak Sinop İnceburun en kuzey noktamızda herkes yerini biliyordur. Ya da önemli örneklerimizden diğeri Balıkesir'de Erdek ve Bandırma körfezlerinin bulunduğu alanda, hemen bunun bu tombolomuzun sağında ve solundadır. Özellikle bu alanda Kapıdağ Yarımadası dikkate alınabilir. Ki Türkiye'de en çok tombolo örneğini hangi kıyılarda görüyorum dersem D K S S'de soralım. Ben tombolo örneğini en çok hangi kıyılarda bölge olarak ya da deniz olarak düşünüyorum?
Sinop.
Yani Karadeniz mi, Marmara mı, yoksa Ege mi, Akdeniz mi?
Hocam Sinop, İnceburun.
Sinop İnceburun bir örnek.
Tabii.
Bölgesel olarak bakarsak Karadeniz mi diyoruz?
Karadeniz.
Karadeniz dedi ve doğru cevabı vermedi. Yanlış söyledi. Neden yanlış söyledi? Çünkü birçok arkadaş şunu yapıyor. Nerede örnek verdik? Sinop'ta. Nerede örnek verdik? Kapıda, yani Marmara'da. Diyor ki bunlardan birisidir kesin. Yani örnekleri bunlar veriyorlarsa bunları da boşuna vermemişlerdir diyor. Ama yanılıyorsunuz çünkü Türkiye'de en çok tombolo oluşumu Ege'de. Neden? Bir, kıyının ne olması gerekiyor? Sığ. Peki bize ne lazım? Ada. Peki Türkiye'de en çok ada nerede? Ege'de. Yani gidip Karadeniz'de çok fazla biz ada görmüyoruz. Akdeniz'de çok fazla ada görmüyoruz. O yüzden çok fazla adanın olması, bir de kıyının sığ olması orada birikmeyi kolaylaştırmış ve adalar nereye bağlanmış? Karaya bağlanmıştır.
Hocam Ege'deki İzmir'de adasına bir tombul örneği olarak götürelim.
Mesela Karaburun kısmında var örnekler.
Evet.
Bunun dışında Muğla kısmında var. Yine haritamızda bunu görüyorsunuz. Haritamızda bakın sayı olarak en çok yoğunlaştığı yerin neresi olduğunu gördük. Ege. Hani Karadeniz'e bakıyorsunuz Sinop İnceburun tamam var ama en iyi örneklerden birisi. Yoksa işte Karadeniz'de böyle çok fazla tombolo ne yapmamış? Oluşmamış. Bu şekilde ne yapıyoruz? Dikkate alıyoruz. Peki arkadaşlar en çok sorulacak kısma geldik. Kıyı tiplerine geldik. İşte kıyı tiplerini biz çok iyi bilmeliyiz. Çünkü Ö S Y M buradan soru soruyor ve harita üzerinden de sorular soracak. Peki bakalım onlara. Bir, ikiye ayıralım. Türkiye'de görülmeyen önemli kıyı tipleri, Türkiye'de görülen önemli kıyı tipleri.
Peki Türkiye'de görülmeyenler hangisi, neden görülmüyor? Bunu soracaktır. bir. Skyr ve fiyort tipi kıyılar Türkiye'de görülmez. Bunlar kutuplarda ya da buzulların etkili olduğu kutup kuşağında dikkate alınan kıyılardır. Türkiye'de görülmeme sebebi matematik konumdur. Peki Türkiye'de resifli ya da mercanlı kıyılarda görülmez. Bunların Türkiye'de görülmeme sebeplerine yine bakarsak ya da görülmeme sebebine bakarsak yine tropikal kuşakta görülüyor bunlar. Türkiye'de görülmeme sebepleri arasında matematik konum söz konusudur. Peki başka hangi kıyı tipleri görülmüyor? Haliçli, ki bunu da çok sorar. Okyanus kıyılarında gelgitin etkili olduğu alanlarda daha çok görülür. Türkiye'nin okyanusa kıyısı yok. O yüzden haliçli kıyılar Türkiye'de görülmez. Aynı sebebe bağlı olarak görülmeyen kıyı tipimiz vatlı kıyı tipidir. Yine bunları özel konum şartlarıyla açıklıyoruz. Dediğim gibi sorulursa bu sorulabilir. Bunun dışında görülen kıyı tiplerine bakarsak bunlar da sorulduğunda özellikle ne olacaktır? Nerede görüldükleri harita üzerindeki kısımlarda önemlidir. Peki onlara bakalım. Birinci olarak Ria kıyı tipiyle başlayalım. Ria kıyı tipi akarsu vadilerini deniz sularının işgal etmesi sonucu oluşan kıyı tipidir. Ve bu kıyı tiplerini biz özellikle dördüncü zamanda gerçekleşen o kıyı oluşumlarında daha fazla gördük. Örneğin İstanbul ve Çanakkale boğazları oluşum bakımından Ria kıyı tipine örnektir. İstanbul'da bulunan Haliç, bakın adı Haliç. Yani isim olarak bir benzerlik var ama Haliçli kıyı kesinlikle değil. Ria kıyı tipine örnek. Ve Güneybatı Anadolu yani Menteşe, Muğla'nın olduğu kısımda da Ria kıyı tipini ben görüyorum. Peki diğer kıyı tipim ne? Enine kıyı tipi. Tabii boyuna kıyı tipiyle beraber değerlendirebilir miyiz? Evet, değerlendirebiliriz. Çünkü enine kıyı tipinde saydıklarımız boyuna kıyı tipinde tam tersi olacaktır. Örneğin enine kıyı tipinin oluşması için dağların kıyıya dik uzanması gerekir. Boyuna kıyı tipinin oluşması için dağların kıyıya paralel bir şekilde uzanması gerekir. O zaman tam zıttı özellikleri bakın dikkate alabiliyoruz. Mesela enine kıyı tipi E harfinden de aklınıza gelsin, Ege kıyıları. Boyuna kıyı tipi ise daha çok Karadeniz ve Akdeniz gibi alanlarda görülmektedir. Enine kıyı tipinde dağlar kıyıya dik uzandığı için kıyıda girinti çıkıntı fazla olur. Peki girinti çıkıntı fazla olursa ne olacak? Bir, kıyıda koy, körfez, doğal liman sayısı fazla olur. Boyuna kıyı tipinde tam tersini dikkate alıyoruz. Ya da kıyının gerçek uzunluğu ile yani girinti çıkıntı hesaba katılarak dikkate alınan uzunluğuyla Kuş uçumu dediğimiz, yani en kestirme yolu dikkate aldığımızda ne olacaktır? İz düşüm kıyı uzunluğu ya da kuş uçumu kıyı uzunluğu. Bunun arasındaki fark ne çıkacak? Fazla. Çünkü girinti çıkıntı arttıkça bu fark giderek artıyor. Peki başka ne olur? İşte bunun dışında kıyıda iklimin etkisi iç kısımlara sokulabilir. İç kısımlara ulaşım daha kolaydır. Yine bu alanlarda limanların hinterlandı, art bölgesi daha geniştir. Ama boyuna kıyı tipinde yine bunların tam tersini dikkate alıyoruz. Mesela haritaya ilk baktığımızda Türkiye'de en uzun kıyının neresi olduğu bizim gözümüze çarpar. D K S S'e yine soralım.
İzmir.
Mesela İzmir örneğini verdi. İl olarak bakarsak Türkiye'de en uzun kıyıya sahip ilimiz İzmir ne yazık ki değil. Bugün formunda değil D K S S, sorulara çok fazla yanlış cevap vermeye başladı. Muğla doğru cevap. Türkiye'de kıyı uzunluğu en fazla olan ilimiz Muğla'dır. Bölge olarak ya da kıyı olarak baktığımızda deniz olarak Ege Denizi'ni dikkate almamız gerekiyor. Sebep girinti, çıkıntı faktörü. Peki dördüncü kıyı tipimi ben bir canlıdan yola çıkarak dikkate alıyorum ki e, günümüzde biz hayvanlara çok fazla değer vermiyoruz ya da gerekli e, özeni göstermiyoruz bu konuda ve sık sık haberlerde duyuyoruz ya da görüyoruz. E, yapılan şeyleri tabii tasvip etmiyoruz. Bu şekilde de bir mesaj vermiş olalım buradan. Yani sosyal mesajlı bir durum da olsun. Peki nedir o? Dalmaçya kıyı tipi. Nereden yola çıkacağız? Dalmaçya köpeğinden yola çıkacağız. Çok şirin olan canlılardan birisi. Peki soralım D K S S'e. Dalmaçya köpeğinde mantık ya da neden Dalmaçya e, köpeği demişiz? Ne özelliği var?
Benek benek olması.
Benek benek olması e, diyebiliriz. Doğrudur. Peki Dalmaçya kıyı tipinde ne olacak yine? Benek benek olacak.
Benek.
İşte o benekler burada ne olacak? Adalar olacak. Mesela bu alanı düz bir alan olarak düşündük ve alçak. Önümüzde de neler var? Dağlar var. Peki bu alçak kısımlar deniz suları tarafından ne oldu? İşgal edildi. Peki o dağlar etrafı suyla kaplanınca neye dönüştü?
Tepeciklere.
Tepeciklere, ki onlar artık etrafı suyla çevrili olduğu için ne oldu? Ada oldu. Yani daha önceden neydi onlar? Dağ. Ama su alçak kesimleri işgal edince ne şeklinde kaldı? Ada. Ki bu dağlar da daha önceden burada paralel bir şekilde kıyıya uzanıyordu. İşte o dağların artık adaya dönüşmüş şekline biz ne diyoruz? Kıyı olarak Dalmaçya kıyı tipi diyoruz. Ve Türkiye'de en iyi ve tek örneğimiz nerede var? Finike, Kaş kıyıları arasında bulunuyor. Peki beşinci Kıyı tipimize bakalım. Beşinci kıyı tipimiz limanlı kıyı tipidir. Ki Türkiye'de doğal, korunaklı olan limanların bulunduğu alanlar, yani koy, körfez gibi doğal oluşumların bulunduğu alanlarda biz daha çok limanlı kıyı tipini görüyoruz. İşte Karadeniz'in tek doğal limanı Sinop, Sinop çevresi limanlı kıyı. Ya da Ege'de bir sürü doğal liman var, limanlı kıyıları görebiliyorum. İskenderun çevresinde görebiliyorum. Kapıdağ Yarımadası'nda görebiliyorum. Tombul örneği demiştik. Bunun dışında özellikle Büyükçekmece, Küçükçekmece kıyılarında ben limanlı kıyıları görebiliyorum. Peki gelin bunların harita üzerindeki yerlerine bakalım. Şimdi haritamda bir numarayla gösterilen baktığımda Dalmaçya kıyı tipi nerede vardı? Haritamda yine görüyorum. Teke kısmında bunu dikkate alabilirim. Finike Kaş arası. Peki ikinci kıyı tipine bakalım. Riya kıyı tipimiz. Özellikle boğazları dikkate almıştık. Menteşe kıyılarını dikkate almıştık. Haritamda ben yine onun yerlerini görüyorum. üç numara benim enine kıyı tipimi gösteriyor. Özellikle Edremit Kuşadası arası Ege kıyılarında bunu görüyordum. Edremit Kuşadası arasında. dört numarayla gösterilen benim boyuna kıyı tipim. Karadeniz ve Akdeniz'in büyük bir kısmında boyuna, ki Türkiye'de en çok görülen kıyı tipim boyuna kıyı tipidir. Peki devam edelim. Bir beşincisi limanlı kıyı tipiydi. Yine Sinop, Büyükçekmece, Küçükçekmece, Kapıdağ, yine Ege'de bir sürü doğal liman, limanlı kıyı tipimi görüyorum. İskenderun çevresinde ben limanlı kıyı tipimi görüyorum. Peki ekstra olarak bir de kalanklı var. O tabi her zaman çıkmaz. M E P kitaplarında yine Ö S Y M'nin daha çok dikkate aldığı kısımda ilk saydığım dört tanesini unutmayalım. Peki altıncı olarak kalanklı kıyı tipi, özellikle kanyon vadilerin sular altında kalmasıyla oluşan vadi tipimdir. İşte Mersin Silifke çevresinde bir örnek verebilirim. Bu şekilde kıyı tiplerimizin, görülen kıyı tiplerimizin dağılışını da vermiş olduk. Ekstra bir noktayı daha verelim ve bu şekilde bu konumuzu da tamamlamış olalım. Bu kısım kaynaklarda çok fazla yer almaz. Ama Ö S Y M tarafından daha önceki yıllarda tercih edilmiş bir noktadır. Ha, çıkma ihtimali yine var. Örneğin körfezler genelde bizim çok önemsemediğimiz, ikinci plana attığımız, kaynaklarda da çok dikkate alınmayan bir noktadır. Örneğin bu körfezlerle ilgili bizim yerlerinizi, yerlerini bildiğimizde tuzluluk oranları hakkında yorum yapabiliriz. Ki işte ne der? Kuzey ile güneyi kıyaslar, tuzluk oranı hangisinde fazla hangisinde az, bu şekilde enlemi bize sorabilir. Ya da Türkiye'de baktığımızda özellikle bunların yerini bilirsek, işte şuradan yola çıkan, şu körfezden ya da şu ilden yola çıkan biri hangi körfezlere uğrar, uğramaz soruları çıkabilir. Ki haritamda o körfezlerin yerini görüyorsunuz. İşte Türkiye'nin baktığımızda özellikle daha fazla olduğu yerde neresi olarak görüyoruz? Ege kıyıları. Çünkü koy körfez sayısı daha fazlaydı. Ve Ege'nin en kuzeyinde bulunan körfezimin ismi Saros. Bu körfezimin de önemli bir özelliği var.
Özellikle Türkiye'de en temiz körfezimizdir. Ve kendi kendini yenileme özelliğine, temizleme özelliğine sahiptir. Buradaki girdapların varlığı kendi kendini temizlemesinde en büyük etkendir. Bunun dışında kirliliğin yüksek olduğu körfezlerim de var. Örneğin Marmara'da bulunan İzmit en kirli körfezler arasında sayıyorum. İzmir, Çandarlı, Çandarlı'yı unutmuyorum. Özellikle Aliağa gibi petrol rafinerisi örnekleri verdiğim bir alandır. İskenderun Körfezi demir çelik ki Türkiye'nin en büyük demir çelik fabrikası orada. Orayı da yine dikkate alabilirim. Bir de şunu unutmuyorum. İnsanlar özellikle Gediz Nehri'nin yatağını İzmir Körfezi dolmasın diye değiştirmiş. Yani insanların doğaya etkisine bir örnek bu. Çünkü o alanda değiştirilmemiş olsaydı daha önce verdiğim Efes ve Milet ya da Dekases'in sorduğu bir sorudan yola çıkmıştık. Orada verdiğim Efes ve Milet şehirleri gibi İzmir'in bulunduğu alanda içeride kalabilir ve o alanda şu anki ticaret hacmini göremeyebilirdim. Çünkü oraya gemi gelmiyorsa ya da deniz yolu gelişmemişse ticarette çok fazla gelişmeyebilirdi. Burada baktığımızda arkadaşlar neleri gördük? Bir, Türkiye'de hangi kıyı şekilleri var? İki, Türkiye'de kıyı tipleri hangileri görülen, hangileri görülmeyen şeklinde dikkate aldık ve bu şekilde bu konumuzu da bitirmiş olduk. Sıradaki konumuza bakarsak Türkiye'de bazı e, karstik şekiller ve e, bunun dışında yeraltı sularına bağlı olarak kaynaklar konusunu dikkate alacağız.